Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Çok teşekkürler. Eksik olmayın. Sağ olun efendim. Elleriniz dert görmesin. İlk yarışmacımız, ağır konuğumuz Profesör Doktor İhsan Karaman'la birlikteyiz.
Estağfurullah.
Kendisi efendim Türkiye Yeşilay Cemiyeti Genel Başkanı'dır. Aynı zamanda Yeryüzü Doktorları Yönetim Kurulu Başkanı'dır. Sağ olsunlar. Bugünü bize ayırdılar ama bugün çok uğraşların içerisinden çıkmış gelmiş <laughs> ee, Sayın İhsan Bey.
Estağfurullah.
Beş canlı yayın, yedi tane röportaj.
Evet. Röportaj. Birkaç daha aktivite, sosyal aktivite.
Bu da altıncısı oluyor değil mi?
Evet, evet efendim.
Vallahi çok yormuşlar sizi efendim.
Sağ olun.
Bitiyor mu hayırlısıyla peki bizimle birlikte?
Bitiyor inşallah.
Son noktayı bu gece biz koyacağız.
Evet, buradan eve gideceğiz kısmet olursa.
Ve efendim bu kadar düşünceli olmanız vallahi çok mutlu etti bizi. Çok çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, rica ederim. Efendim, e, sizin de anons ettiğiniz gibi Türkiye Yeşilay Cemiyeti'nin e, bir yıl içerisinde en önemsediği, en çok halkla bütünleşip mesajlarını iletebildiği zaman dilimindeyiz.
Hı hı.
bir yedi Mart Yeşilay Haftası. E, bu zaman diliminde biz e, bir asırlık bir e, sivil toplum örgütü olan Yeşilay'ın ilkelerini, prensiplerini, mücadele ettiği kötü alışkanlıklar ve bağımlılıklarla alakalı bilgileri halkımızla, gençliğimizle paylaşmak fırsatını yakalıyoruz. Tabii bu bir takım sosyal aktivitelerle, toplumu kucaklayan eylemlerle, faaliyetlerle oluyor. Bir de medya mecralarında görünüyoruz ve mesajımızı iletiyoruz.
Hı hı.
Türkiye Yeşilay Cemiyeti Yönetim Kurulu olarak Türkiye televizyonlarında yayınlanan e, yarışma programları içerisinde seviyesiyle, eğiticiliğiyle, e, gerçekten e, sizin kattığınız sempati ve enerjiyle kelime oyunu yarışmasını biz e, en iyi yarışma programı seçtik.
Estağfurullah. Sağ olun.
Ve arzu, e, izin verirseniz ben Türkiye Yeşilay Cemiyeti adına bu küçük hediyeyi size takdim etmek istiyorum.
Aman efendim. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir de alkış duysaydık.
<laughs> Eyvallah.
Sağ olun. Çok değerli bir ödül. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
En büyük ödül ama sizin burada bugün bizlerle birlikte olmanız.
Biz teşekkür ederiz. Rica ederim. Bizim için de çok büyük şeref. Ee, e, ayrıca bu hafta için, yani iki bin on üç Yeşilay Haftası için yeni bir slogan da belirledik. Yaşamayı seç sloganıyla aktivitelerimizi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Buradan kastettiğimiz şu: bir asırlık e, Yeşilay Cemiyeti bir asırlık mücadelesinde ve hizmetinde e, insanları e, sağlıklı olmaktan, üretken olmaktan, özgür olmaktan alıkoyan, toplum sağlığını, insanın beden ve ruh sağlığını olumsuz yönde etkileyen her türlü kötü alışkanlık ve bağımlılıkla mücadele etmekte.
Hı hı.
Dolayısıyla yaşamayı seç derken biz bu hafta sağlıklı, üretken, özgür ve bağımlılıktan uzak yaşamayı seç diyoruz ve şöyle bir kokart yaptırmış oluyoruz. Bunu da izin verirseniz size takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Program boyunca takarsanız ümidiyle.
Sonrasında da duracaktır, emin olun efendim.
Tabii, çok seviniriz.
Çok çok teşekkür ederim. Yani her şeyden önce hani eskilerin deyimiyle içtimai mevkiniz doğrultusunda zaten çok önemli bir konuksunuz efendim.
Estağfurullah. Sağ olun.
Fakat bunun yanı sıra Az zaman oldu tanışalı. <laughs> Çok da istediğimiz kadar sohbet edemedik ama hem kişiliğiniz hem kimliğiniz hem de yani bu böylesi sorumlulukları bu kadar rahat bir şekilde, bu kadar şevkle üstlenmiş olmanız vallahi size olan saygımı kat kat arttırdı.
Evet. Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Çok teşekkür. O sizin güzelliğinizden, iyi niyetinizden efendim.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Adaşım İhsan Bey ki adaş olmaktan dolayı da gurur duyuyorum.
Estağfurullah.
Bir alkış daha istiyorum müsaadenizle.
Biz de gurur duyuyoruz. Sağ olun.
Şimdi de sıra geldi bizim aktiviteye efendim.
Evet. <laughs> Başlasın, küçük bir açıklama yaparak e, başlasın.
Başlasın mı, ne dersiniz? Lütfen buyurun.
E, sonuç olarak biz burada hani bir e, cemiyeti, bir e, prensipleri, ilkeleri olan ve topluma hizmet için kurulmuş bir derneği temsil etmek için ve sizin bu çok seyredilen, çok izlenen, çok beğenilen programınız vasıtasıyla güzel mesajları halkımıza iletmek için buradayız.
Hı hı. Hı hı.
Yarışmanızı aile olarak da biz çok seviyoruz. Ben e, vaktim itibariyle çok az televizyon seyredebilen bir insan olmama rağmen akşam yemeği saatine falan getirerek ya da tekrarlarında e, programı seyrediyoruz. Özellikle oğullarım, küçük oğlum e, ki üniversiteye başlamış yaştadır, küçük diyorsam, e, çok meraklıyız.
Maşallah.
E, çok da bir şeyler öğreniyoruz. Tabii bunu evde e, uygulamak, evde izlemek çok kolay.
Estağfurullah.
Bunu ifade etmek isterim. Bütün yarışmacılar da bunu yaşayacak. Siz daha iyi biliyorsunuzdur e, izlenimleri. E, evde gerçekten e, biz de bir yerlere kadar gelebiliyoruz. Fakat burada bir heyecan var, hiç şüphesiz var. Maksadımız e, büyük puanlar almak, yarışmayı kazanmak, böyle bir iddiamız yok ama elimizden geleni yapacağız. Önemli olan sizle tanışmış olmak ve Yeşilay'ı burada tanıtmış olmak.
Estağfurullah. Elbette ki efendim. Aynı düşünceler içerisindeyiz. Her zaman söylediğimiz gibi bu işin yüzde yetmişi şanstır. Bir bilgi yarışması gibi gözükmesine rağmen çok farklı etkenler bazen insanları zafere ulaştırıyor veyahut da <laughs> zafere ulaşmasına engel oluyor.
Tabii ki. Haklısınız.
Eğer ki programdan sonra hocam sizi kelime oyununda izledik, o da bilinmez miydi gibi yorumlar alırsanız lütfen gönderin bana efendim.
Evet, olacaktır.
Elim oldukça hafiftir gördüğünüz üzere.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Başlasın mı?
Başlayalım efendim.
on dört tane soru var. dört dakika içerisinde her birine cevap vereceğiz. Bu da ilkidir efendim. Gelsin de görelim. dört harfli bir kelime, bir sıfat. Hoşnutsuzluğu, kızgınlığı belirten bir ifadeye bürünmüş yüzler için, suratlar için kullanılan bir sıfat. Nokta nokta yüz, nokta nokta surat.
Ee, şansımı asık olarak kullanmak istiyorum.
Çok iyi yaparsanız ki dört yüz puan kazandırır size. Tebrik ederim hocam.
Tamam.
Sizin gibi bir tıp insanına bunu sormak biraz ayıp olacak ama <laughs> hazırlamış bulunduk vallahi.
Bir de bilemezsek.
Buyurun. Olur mu öyle şey canım? Buyurun. Dört harflidir, tek bir kelimedir. Diyor ki kalbin sol karıncığından çıkan ve vücuda kırmızı kan dağıtan büyük atardamar.
<laughs> Aort.
Aort dört yüz puan değerinde. sekiz yüz oldu kasa. Gidişat güzel, hem de çok güzel. Fakat belki sıkıntı yaratabilecek bir soru bu. Çünkü efendim aklınıza birden fazla cevap gelecek.
Hı hı.
Bir harf almak sizi doğru cevaba yöneltebilir.
İnşallah.
Hemen hızlı hareket etmeyin, olur mu? Burada bir harf almak gerekebilir. Görelim. Üçüncü sorumuzdur. Der ki bazı kaynaklara göre insanoğlunun ilk evcilleştirdiği hayvan.
Bir harf alayım.
Buyurun bir harf.
Çok güzel yerden geldi. Demek ki koyun değil, köpek değil.
Evet. Ben bir harf daha alayım istersen.
Bir tane daha. Peki buyurun. E güzel.
Geyik. Geyik.
Yapıştırın gitsin. üç yüz puan da oradan şimdiden bin puanın üzerine çıktı İhsan Hocam. Vallahi bilerek yapmadım. Bakın yani yarışmacılarıma söylüyorum. Yani tıpla ilgili sorular geliyor. Bir tane daha var. Hatta bundan sonra bir tane daha gelecek ama bilerek yapmadım. Siz de gözünüzde gördünüz ki belli bir sıralama yaptık. Bu sorular da hocama denk geldi. Buyurun rahat rahat cevaplayacaklar. Diyor ki karaciğerin salgıladığı yeşilimsi sarı renkli acı sıvı.
Safra.
Safra öt de deriz. beş yüz puan değerindedir, bin altı yüz yapar kasayı. Şimdi efendim yine biraz dikkatli olalım. Altı harfli bir cevap fakat yarısı mastar. Yani mak ya da mek diye bitiyor.
Evet.
Evet. Harf almadan cevaplarsak ne ala, alırsak yüzde elli ihtimalle mastardan gelecek. <laughs> Buyurun. İşte ilk altı harfli cevabın sorusu. İlah olarak tanınan varlığa inancını ve bağlılığını belirli ayinlerle göstermek.
Tapmak.
Tapmak. altı yüz puan değerinde iki bin iki yüz oldu kasamız. iki bin iki yüz puandayız. Altı harfli cevaplar daha bitmedi. Buyurun gelsin efendim. Buyurun gelsin. Çok güzel başladınız. Süreyi de nefis kullanıyorsunuz. İnsanlığı aşan şiddet dedik bu sefer de.
Bir harf alayım.
Bir tane alalım, emin olalım.
Vahşet.
İhsan Hocam tebrik ederim efendim. iki bin yedi yüz oldu kasa.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bugünün şampiyonu olursanız bu kadar koşuşturma arasında tekrar gelebilecek misiniz peki?
Vekil gönderebiliyor muyuz acaba?
Vallahi bilemiyorum ki onu.
Sizinle bir daha beraber olabilmek için herhalde gelirim.
Ah çok teşekkür ederim efendim. Bunu söylemeniz bile yeterli. Buyurun, yedi harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Diyor ki parlak ışığın yarattığı geçici körlük veya ekşi yiyeceklerin dil ve damakta yarattığı uyuşma.
Kamaşma.
İkisi için de kullanılan bir kelimedir. Kamaşma ve kasayı üç bin dört yüz puana çıkartır. Şimdi içinde bulunduğumuz haftanın işte özellikleriyle de uyumlu fakat garip bir tabir. Dilimizde böyle bir tabir var. Biz ne yapalım? Hikayesi de çok acayip. İster istemez de şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Bir tür küçük balığın bir tür tütün ürünü artığı içinde kullanılan adı.
Bir harf alayım.
Buyurun. Aslında bir balıkmış bu.
İzmarit. Evet.
Sonrasında o işte tütün ürünü artığının adı olarak da kullanılmış. dört bin puana çıkmış kasa.
Yeşilay'ın karşı olduğu şeyi soruyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle efendim.
Mesaj veriyoruz böylece.
Aynen öyle. Güzel oldu. Güzel denk geldi. Buyurun. sekiz harflidir, iki kelimeden oluşur. Yine bir tıp sorusu diyebilirim. Diyor ki vücudumuzda bütün dokuları ve organları oluşturabilen ana göze. Tam Burcu Hanımlık soru. İki kelime efendim.
İki kelime. Bir harf alayım.
Evet. Buyurun.
İkinci kısmını bildik de bir harf daha alayım.
Hı hı. Güzel bir Ö harfi.
Kök hücre.
Kök hücre altı yüz puan değerinde. dört bin altı yüz kasa. Çok güzel. Geriye beş tane soru kaldı. iki dakika kırk dört saniye gibi şahane bir süreniz var. Yani evet, harf almak yerine rahat rahat düşünerek hareket edebilirsiniz.
Düşünebiliriz.
Şimdi efendim bizim dilimize İtalyancadan girmiş olan, bazı kaynaklarda çıkış noktası Fransızca olarak gösterilen, yine o kaynaklarda ilginç bir hikayesi anlatılan bir kelime. sekiz harflidir. Şöyle sorulmuştur. Lütfen gelsin. Bazı kaynaklarda bir kadın adından doğduğu söylenen büyük ve enli su şişeleri için kullanılan bir söz.
Damacana.
Damacana sekiz yüz puan değerinde, tebrik ediyorum. beş bin dört yüz puana çıkıyor kasamız. Anlatılanlar doğruysa on altı ya da on yedinci yüzyılda bir cam işçisinin hafif topluca bir hanımı varmış.
Evet.
<laughs> Damjan diye oradan geldiği söyleniyor ama kimisi de yok öyle bir şey diyor.
Evet.
Neyse uçtu gitti. Biz de dokuz harfli cevaplara geçtik. Gelsin. Elin iç tarafıyla kavramak. Bazen bu basit olanlar daha sıkıntı yaratabiliyor.
Aynen öyle. Bir harf alayım.
Buyurun efendim. Çok güzel bir U harfi. Sesli harfleri sevmeyiz ama yerinden geldi.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alalım. Süremiz güzel hocam.
Avuçlamak.
Avuçlamak, elin iç tarafıyla kavramak. yedi yüz puan değerinde. Kasa altı bin yüz. Onun üzerine iki bin dokuz yüz daha koyup dokuz bin puanı görebilecek durumdasınız. Şu noktaya kadar yalnızca yedi harf aldınız. on soru, on bir soru geldi geçti. yedi harfle buraya kadar geldik efendim. Maşallahınız var. Buyurun gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu seferki böyle mecazi bir tabir. Yani asıl anlamından fazla da uzaklaşmadan yan bir anlama bürünmüş bir tabir. İki kelimeden oluşuyor. O yüzden biraz dikkat edelim.
Tabii ki.
Gelsin bakalım. Diyor ki sonuca daha seri ulaşmak için işleri uğraşları çabuklaştırmak. Zannediyorum sizin bu aralar yaptığınız şey. İki kelime olduğunu unutmayın ne olur.
Bir harf alayım.
Buyurun lütfen. Mastardan ne yazık ki. İki kelimeden oluşuyor aradığınız cevap. Sonuca daha seri ulaşmak için işleri uğraşları çabuklaştırmak.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istediler. E fena değil. Fena değil. Sonuca daha seri ulaşmak için işleri uğraşları çabuklaştırmak.
İki kelime dediniz.
İki kelime. Mastarla bitiyor.
Bir harf daha alacağım.
Hadi bir tane daha. Hani çalışmalara
Evet. Hız vermek.
Hız vermek altı yüz puan değerinde. dokuz bin olmayacak, sekiz bin yedi yüz. O da canımız ciğerimiz. İki tane soru kaldı. İkisi birden efendim iki bin puan kazandıracak size inşallah. Harf almadan cevaplayabileceğinizi düşündüğüm sorular bunlar. Buyurun gelsin. İki kelimeden oluşuyor. Sondan bir önceki sorunun cevabı. Görelim. Diyor ki İspanya'da insanlar ve hayvanlar arasında, Artvin'de yalnızca hayvanlar arasında gerçekleştirilen bir gösteri.
Boğa güreşi.
Boğa güreşi bin puan değerinde. yedi bin yedi yüz oldu kasa. Hocam imzasını atıyor programımıza sağ olsun.
Estağfurullah.
Bu da son sorusu, son cevabıdır efendim. Tek bir kelimedir, şöyle sorulmuştur. Demiş ki bir yiyeceği veya eşyayı paketledikten sonra paketin havasını almak.
Vakumlamak.
Vakumlamak ve sekiz bin yedi yüz puana çıktı kasa. Hey maşallah.
Evet.
Aşılması epey güç bir çıta bıraktınız rakiplerinize.
Estağfurullah.
Fakat hiçbirinin yüzünde yılgınlık, hiçbirinin yüzünde korku yok. Burcu Hanım gayet gülümseyerek bakıyor bu tarafa doğru.
Elbette.
sekiz bin yedi yüz puanı aşmaya çalışacaklar. sekiz bin yedi yüz de yetmez. Üzerine neredeyse bir buçuk dakika arttıracaklar. Sizi tanımış olmak çok keyifliydi.
Benim için de çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Böyle bir performansı izlemek de efendim çok keyifliydi.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Hocama bir alkış daha istiyoruz. O atasözü kullanan...
He, anladım.
Futbolda serbest vuruş diyor. Daha ne desin İhsan Bey ya?
Yazış.
Ya
İki kelime, iki kelime, iki kelime.
Yalparıya.
Her soruyu ittire ittire buraya kadar geldi bu arkadaş. <laughs> Yani daha karışmazsan lütfen ama yani.
Tamam. Son iki ya.
Hayır yavrum, en sonuncu ben olacağım ona göre.
İki kelime.
Kara e, kaplumbağa.
Kaplumbağa oğlum, iki kelime.
Kurbağa.
Borsuk borsuk.
Ka
Kara kedi.
Yani oğlum yapmayın.
Gidici.
Belki yorganda kene var, kopar kopar gene var.
Gidici.
Harf alayım.
Yorganda.
Tamam, bakalım, bakacağız.
Teşekkür ederiz. Efendim ikinci yarışmacımız Burcu Hanım'la birlikteyiz. Biraz önce de zaten tanışma faslında da anlattığımız gibi muhteşem bir akademik kariyere sahip, müthiş derya gibi bir hanımefendi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
yedi yıl kadar Almanya'da eğitimini tamamladıktan sonra bir ay kadar önce yurda geri dönmüştür.
Evet. Yaklaşık, evet.
Akademisyen olarak hayatını devam ettirmek üzeredir. Bu arada da bize zaman ayırmıştır.
İnşallah. <chuckles>
Çok çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ederim. Hemen aradığınız için beni, e, mail attığım gün hemen arandığım için ben teşekkür edeyim aslında.
Şans bunların hepsi. Mesela bakın Mevlüde Hanım neredeyse unutmuş efendim böyle bir yarışmanın varlığını bile unutmuş.
Şans. Değil mi? Evet. <chuckles> Evet, aynen kısmet.
Ama işte kısmet. Karşı karşıya geldiniz.
Evet.
Bugün kuvvetli rakipleriniz de var.
Öyle, öyle. Evet.
Evet.
Hele sekiz bin yedi yüz şu anda ulaşmam gereken. Hadi bakalım.
bir dakika yirmi altı saniye. Ona ne dersiniz?
<chuckles> <laughs> Bak- Bakacağız.
Çok fazla harf almamamız lazım.
Biliyorum.
Takılırsak süreyi kullanalım efendim.
Tamam.
Bir harf eksik alırız. O zaman bir dakika otuz saniyeyi arttırmak zorunda kalmayız.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
Hesabı kitabı isterseniz bana bırakın.
Tamam.
Siz sorulara odaklanın.
Tamam.
Başlasın mı?
Başlasın.
Hadi buyurun başlasın. Burcu Hanım'ın ilk sorusu dört harfli bir cevap. Yine tıp. Diyor ki sırt boyunca uzanan ve bedene destek sağlayan yapıyı oluşturan kemiklerden her biri omurdur.
Omur.
dört yüz puanla başlar yarışma. Çok güzel. İşte geliyor ikinci sorumuz. Yine bir dört yüz puanı kazanacaksınız. Adım gibi eminim. Gelsin. Diyor ki yanlış, kusur, yanılma, yanılgı.
Hata.
Hata. dört yüz puan değerinde o kadar nazik davranmayın Benjamin'e.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Hadi bir dahaki de yumruğumu vuracağım.
Hah, lütfen.
Tamam.
Çünkü böyle hani nazik hanımefendileri, beyefendileri gördüğü zaman yarı yolda bırakabiliyor kendileri.
Tamam. Öyle mi? Tamam. Peki.
Patronun kim olduğunu gösterin ona.
Tamam.
Tamam. İki kelimeden oluşmakta. Beş harfli fakat ona rağmen bir söz dizisi. Buyurun.
Peki.
Şöyle sorduk. Hemen harf almayalım. Önce bir soruyu özümseyelim. Mesleki çalışma ve beraberindeki uğraşlar.
İş güç.
Ben karışmam.
İş güç.
Karışmama da ihtiyacınız yok. beş yüz puan değerindedir. Aman yarabbi, bugün ne güzel bir gün. Gelsin o zaman dördüncü soru, onu da harf almadan cevaplayıp beş yüz puanı doğruca kasaya götürelim.
İnşallah. Hadi bakalım.
Çok kolay soru. Vallahi çocuk oyuncağı gibi. At bakıcısına sakince, derin nefes alarak.
Aa, harf alayım.
Alalım mı? Peki. Ortada bir Y harfi.
Seyis. Ay ay.
Efendim?
Seyis değil, hayır.
Bana mı, Benjamin'e mi?
Seyis.
Seyis. Anneniz az daha bütün takılarını falan parçalayıp atacaktı vallahi.
Evet, tahmin ediyorum.
dört yüz puan değerinde.
Ben duyuyorum zaten. <laughs>
Haydi haydi diye oradan bir taraftan sizin konsantrasyonunuzu bozmak istemiyorum ama oraya da odaklanıyorum.
Duyuyorum, duyuyorum zaten. Onun bildiğini biliyorum da. <laughs> Yok yok.
Neyse, güzel atlattınız.
Tamam.
Efendim bu damacanaya benzer, İhsan hocamıza sorduğumuz damacanaya benzer iki tane sorunuz var.
Peki.
Kelime anlamından bahsediyoruz. Günümüz Türkçesinde kullanılan halini de anlatıyoruz size.
Tamam.
İlki budur. Altı harfli bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Farsça kökenli bir kelime ve diyor ki kelime anlamı muhtaç fakir olan, dünya mülkünden vazgeçmiş sufiyane kişiler için kullanılan bir söz.
Fukara. Olmaz.
Her fukara sufiyane mi yaşıyor?
Değil.
Fukara fakirler demek.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Bir harf alacağım.
Yani bazı kaynaklarda daha net bir şekilde bir harf daha istediler bu arada.
Hı hı.
Hani bir tarikate bağlı olan Ve dünya mülkünden elini çekmiş olan, hatta böyle daha çok kendini, efendim?
Mürvit. Mürvit değil.
Mürito değil.
Annem de yine bildi galiba sesler gibi.
Evet.
Derviş.
Ben karışmıyorum.
Derviş.
Derviş dediler nefis bir tokat atıp Benjamin'e. O tokat neticesinde iki bin yüz oldu kasa.
Ah, çok şükür.
Yok bir sıkıntı, merak etmeyin. İyi gidiyorsunuz efendim. Altı harfli cevaplar var elimde. İtalyanca kökenli bir kelime bu.
Hadi bakalım. <laughs>
İtalyanca olduğunu unuttuk. İtalyanca'da halen kullanılıyor mu onu bile bilmiyorum.
Bakalım.
Buyurun şöyle sorduk. Dedik ki duvarları boyamak için kullanılan sulandırılmış kireç veya boya. Boya,
Hı hı.
eve boya nokta nokta yaptırıyoruz.
Badana.
Efendim?
Badana.
Efendim?
Badana.
Badana altı yüz puan değerinde.
İtalyanca olduğunu hiç düşünemedim.
Vallahi öyle. Bizdeki Fransızca kökenli kelimelerin büyük bir kısmının artık yani gündelik Fransızca'da kullanılmadığını öğrendik ama İtalyanca kökenli belki de.
Evet. Ama İngilizce de kullanılıyor çoğu Fransızcadan geçenler. Oradan da İtalyanca.
Mesela baston kelimesi o da İtalyancadan girme ama kullanılıyordur hala değil mi?
Bas, öyle, evet. Evet, kullanılıyor.
Bastone.
Hı hı.
Hadi bakalım. Gelsin şimdi. Bu da efendim çok sık dilimizde rastlanmayan özelliği olan bir kelimedir. Böyle iki farklı kelimenin kök kısımları bir araya gelmiş yeni bir kelime oluşturmuştur.
Hı. Peki.
Bu ipucu önemli bir ipucu, bunu unutmayın. Soruya bir daha bir bakın. Diyor ki bilgi işlem temelinden türemiş olan bir terim. Bilgilerin sistematik olarak işlenmesi. Tek kelime.
Aa, harf alayım. Harf alayım.
Yapmayın, yapmayın, bunu bulursunuz.
Bilişim diyeceğim. Hayır.
Efendim?
Bilişim.
Efendim?
Bilişim.
Bilişim beş yüz puan değerinde. Kasa üç bin iki yüz.
Aa, bilgi değil. Tamam. <laughs>
Çok sık görülebilecek şeyler değil bunlar hani dilimizde.
Kaç harf aldım şu ana kadar?
Şu ana kadar efendim beş harf aldık.
Beş harf mi aldım?
Evet.
Bana daha fazla gibi geldi, tamam.
Yani dokuz binlerin üzerine dokuz bin üç yüz puana çıkabilecek durumdasınız.
üç yüz olabilecek durumdayız şu anda. Hadi bakalım. Hı.
Sakince ilerliyoruz. İki kelimeden oluşuyor elimdeki cevap. Son yedi harfli cevabınız o. Şöyle de sorulmuş. Diyor ki işsiz güçsüz, serseri ya da serseri takımı anlamlarında kullanılan bir söz dizisi. Dışarısı nokta nokta dolu.
İç kopuk.
Vallahi böyle net cevaplar beni benden alıyor. <laughs> Kasayı da üç bin dokuz yüz puana çıkartıyor. Çok güzel. Derviş sorusu biraz uğraştırdı sizi.
Ya başka yerlere soruyu tam okumadım, anlamadım mı? Şey başka yerlere gitti aklım o yüzden.
Bu sefer daha sıkı okuyun, olur mu?
Tamam, iyi okuyacağım.
Yine efendim kelime anlamı işin içerisinde, yine Farsça kökenli bir kelime, yine günümüz Türkçesindeki karşılığında kullandık.
Hadi bakalım.
Biraz karmaşık fakat kelime anlamı sizi alır, doğru cevaba götürür bakın.
Tamam.
Derviş gibi değil bu. Gelsin bakalım.
Diyor ki, kelime anlamı kapı kapı dolaşan olan, yaşayışı düzensiz kişiler için kullanılan bir söz.
İki kelime demiştiniz değil mi?
Tek kelime.
Değil. Göçebe değil, hayır.
Farsça kökenli.
A.
Kapı kapı dolaşan.
Hmm. <chuckles> Yaşayışı düzensiz.
Yaşayışı düzensiz, pespaye.
Ee,
Nokta nokta oldum bu aşk yüzünden.
aa, harf alayım.
Alalım bir harf.
Ee, puf, puf, de,
Kapı.
der, der. <chuckles> Bir harf daha alacağım.
Yapmayın, buldunuz neredeyse.
Derbeder. Derbeder.
Derbeder altı yüz puan değerindedir.
Yapma. <chuckles> Aa, bunları evde bulmuştum halbuki.
Hani böyle Darül Bedai filan, hani Darül Fünun, onların hepsi kapı biliyorsunuz.
Tabii ki. Tabii. Evet, tabii tabii tabii.
Derbeder.
Evet, derbeder.
Neyse, kaç puana ulaştık biz?
bir on iki kaç?
dört bin beş yüz puandayız.
dört bin beş yüz. Bir on iki süre.
dört bin altı yüz daha alabiliriz.
Evet.
dokuz bin yüze kadar çıkabiliriz. sekiz bin yedi yüz puan almıştı hatırlayacaksınız İhsan hocamız.
Tamam. Evet.
Ama sekiz bin yedi yüz bize yetmez. sekiz bin sekiz yüz olmalı çünkü bir dakika on iki saniye kalmış.
Evet, süre yüzünden biliyorum. Biliyorum. Hı hı.
Kaç harf alabilirsiniz o zaman?
dört bin, sekiz bin sekiz yüz olursa üç harf.
üç.
Evet.
üç.
Tamam. Tamam.
Geriye bir, iki, üç, dört, beş tane soru kaldı. En fazla üç harf.
üç harf. Tamam.
Hadi gelsin. Bu soru harf almadan cevaplayabileceğiniz bir soru.
Süreyi kullanalım o zaman. Hadi bakalım.
İki veya daha fazla sayının toplamının toplanan sayıların adedine bölünmesiyle elde edilen sayı. O ikisinin
Karekökü. Değil. Bir dakika, ne yaptım? İki veya daha fazla sayının toplamının. Ay, e, ortalama.
yapıştırın. Yapıştırın gitsin.
Nereye gitti aklım? Karekökü nereden çıktı?
Güzel oldu ama geri geldi. sekiz yüz puan değerinde. Bu çok zor. Yani çok da zor değil aslında da daha önce kullandım. Yani yüzüme böyle sen ne diyorsun der gibi baktı yarışmacım.
Tamam, üç harf hakkım var. Bu dört soru daha. Tamam. Tamam.
Bence siz bunu bulursunuz gibi geliyor.
Hadi bakalım. elli beş tane, elli beş tane.
Özellikle bu zor diye, yani kötü bir hatırası var bende diye ikinci dokuz harfli cevabı da çok basit seçtim. Buyurun. İki kelime ve diyor ki, özellikle Batı aristokrasisinde kullanılan soylu, asil anlamında bir tabir. İki kelime.
İki kelime. Hmm. Harf alacağım.
Alalım. Çok güzel yerden geldi.
Batı sözünü kullanılan.
Hanedan üyeleri için kullanılır.
Hmm.
Ağzında gümüş kaşıkla doğmuş.
Bir harf daha alacağım.
Buyurun.
Oh, almak istemiyorum artık.
Garip bir tabir. Güzel yerden geldi.
Mavi kaşlı. <laughs> Tövbe yarabbim.
Efendim?
Mavi kaşlı gibi bir şeylere gitti aklım.
Vallahi güzel yerlere gitmiş de oralarda dolansam acaba? Süre gidiyor.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Bu son harfimiz. Durdurun. Öyle zannederlermiş. Özellikle köylü sınıfı, asilzadeleri, soyluları böyle zannederlermiş. Ne demiştiniz siz?
Mavi kaşlı dedim de mavi değil, renk değil de kaş doğru galiba ama.
Kaş mı doğru?
Hadi mavi <laughs> kartlı. Mavi kavim.
Soylu. Soylu. Nereden gelir soy?
Açılacak ya.
Yapmayın, vazgeçmeyin yahu.
Soy nereden gelir? Ma.
Ne bağı var yani? Kan bağı var.
Kanlı. D- duymadığım bir tabirdi. Yapacak bir şey yok.
Garip bir tabir.
Evet, mavi kanlı.
Dediğim gibi ikinci defa efendim müthiş bir yarışmacının canını sıkıyor bu tabir.
Enteresan. Evet.
Artık bundan sonra yerin dibine batıracağız onu.
Birinci olamayız herhalde.
Ne yazık ki.
Maalesef.
Kaçırdık o treni. Bu zor bir soru diye özellikle ikinci dokuz harfli cevabı en kolayından seçmiştim ama yaramızı tedavi etmeyecek.
Hadi bakalım.
Buyurun gelsin.
Neyse.
Diyor ki Güneş sisteminin de içinde yer aldığı gökada Samanyolu dokuz yüz puan değerindedir.
Samanyolu. <laughs>
Kaşa kadar gittik de kana geri dönemedik ne yazık ki.
Ya değil mi?
Gelsin efendim gelsin. on harfli cevaplar bunlar. İki kelimeden oluşuyor. Çağdaşlarının ve yaşıtlarının düzeyine gelememek.
İki kelimeden oluşuyor değil mi?
İki kelime.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Bir tane daha. Durdurdular.
Çağdaşlarının ve yaşıtlarının düzeyine gelememek. Geri kalmak.
Geri kalmak. sekiz yüz puan değerinde altı bin dört yüz.
Son soru.
Son soru son cevap. İki kelimeden oluşmakta yine. O da şöyle sorulmuş efendim. Gelsin. on dördüncü soru diyor ki birine belirgin bir niteliğinden dolayı lakap vermek.
E, harf alayım. Harf alayım.
Gelsin. Gelsin. Durdurdular. Durdurdular, ben gördüm.
Yine vereyim.
Birine belirgin bir niteliğinden dolayı lakap vermek.
İsim takmak.
İsim takmak elbette. sekiz yüz puan değerinde. yedi bin iki yüz oldu kasa.
Ah. Ah, o mavi kanlı bitirdi beni.
Vallahi bile biraz daha derli toplu bir soru olsaydı o mavi kanlı yerine şu an bambaşka olurdu.
<laughs> Kaşa gelmiştim ama ya. Nasıl kan? Neyse ama dediğim gibi duymadığım bir tabirdi. Bundan sonra kullanır mıyım bilmiyorum ama <laughs> duyarsam sizi hatırlarım dedi.
Kullanmayın. Kullanmayın. İlber hocamız çok kullanır efendim. O çok bahseder. Biz de onun derslerinden birini dinlerken aa sorulur yahu bu ne güzel de dokuz harfli demiştik.
<laughs> Sorulurmuş, doğru sorulurmuş ama bana sormasaydın sağlık olsun.
Sorduk sormasına ya can yak. Sizi tanıdık ya, o bize yeter efendim.
Aynen. Teşekkür ederim.
Burcu Hanım'a kocaman bir alkış ne olur.
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam edecek.